Ne diyeceğim başka?
Gel kızım gel bizim gel kızım gel.
Gel.
Evet şu an Yukarı Güp mezrasındayız.
Gel buraya gel gel Geçiyor gel gel gel. Gel küçük küçük gel.
Çok muazzam bir atmosferi var buranın.
Gel. O da can bak ne bunun yakahına.
Fethane nenem, annem, Mecci eniştem, Nezafet teyzem, dedem,
Kız adaya tavanın altına girince yanmayan bir şey var.
Babam mı?
Mine, ben
Gel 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 gel.
ve Hüseyin dayım da oradan geliyor.
Teyzem telefon araydı babanla konuşuyor. Benim ta aşağıya inmiş ha.
Evet duygu ve düşüncelerimizi alalım.
Evet.
Eniştem de burada şu an et var kovanın içinde.
Şu anda
Onları bir tuzladı, karabiberledi.
yukarı güpte çıktık. Böyle bir kebap keyfi yapak dedik. Ve haftaya
Kısmet bugüneymiş. Uzun zamandır.
Uğur Yıkılmaz, efendim Sevda Yıkılmaz, Mine Yıkılmaz İstanbul'a gidiyorlar.
Cuma günü. Evet doğru.
Daha onlar hasretine dayanamayız diye böyle bir şey düşündük. E, Etkinliği düzenledik.
Etkinlik düzenledik.
Allah izin ederse yiyip gideriz aşağıya doğru inşallah.
Ben de soğan soyuyorum.
İnşallah.
Hah. Yes kuttere şu ayağı
Evet.
Soğanı da bu kadar boyumuş lan.
Ad bir boyuymuş ya ne da?
Oo, ben de kavutturmaz.
Ne ki olursa.
Sevde de kavuk kuymağı yapayım.
Evet keyifler yerinde.
Keyifler yerinde Allah'a şükür.
Yana yana.
Evet hemen anneme geçelim buraya.
Ayağımda bayağı iyileşti Allah'a şükür olsun.
Yana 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 kavut kuymağı. Yapıyorum.
Annem de kavut kıyma yapıyor aynı zamanda.
Bir de ocağın ağzı karşında terledi, kızardı.
Etimiz de burada pişiyor.
Kız ama de biçtim biçtim.
Nenem de bu şu burada bir şeyler dikiyor herhalde.
Cezim dik gelen ben cezim. Enişte ot cezimi. Haydi öpüyorum Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Evet Mine yıkılmaz.
Ben eniştemin sesine katılıyorum. Yani bu cuma günü biz İstanbul'a gideceğiz. O yüzden etkinlik düzenledi sağ olsun eniştem.
İnşallah, inşallah. Allah yolunu gün
Yok demeyecek olmaz yine.
Hasretimize dayanamamak için.
Ha?
Bu kadar teşekkürler.
Cuma günü demeyecek olmazdı.
E cuma günü yatmayın ya.
Teşekkür ettik.
Yine cuma günü gideceğiz yine.
Evet burada da
Zaten önceden belliydi bak.
E cuma cuma
Şimdi bellenmedi.
Çınar var.
Önceden belliydi.
Mevlüt Koruk. Dedem.
Ben önceden belliydim yine.
Dede bir şey demek istiyor musun dede?
Cuma günü. Yine
Ha?
Bir şey demek istiyor musun?
kapıda mı yok yine?
Ne diyeyim?
Evet.
Dede şöyle konuş.
Cuma seni
Aşağı aşağı açtım dağı.
Tamam işte.
Oy uza, oy uza.
Gene neşelendi.
El aşağı aşağı açtım dağı.
Ve aleykümselam. Ehlen ve sehlen.
Oy uza.
Ulan bu tam avcı ya. Buraya bak. Yeleğe bak, hala bak.
Nalet olsun daha gelmem köyüze, köyüze.
Bak sen avcıydın Hüseyin. Bak sen avcıydın.
Ela nalet olsun da gelmem köyüze. Bu dağları menemşesi solmaz mı, solmaz mı?
Sen ne de geçiyor?
Ela bu dağları menemşesi solmaz mı?
Bu eti niye hemen iş yaptınız ki ya?
Çoban senin ayın yılın dolmaz mı, dolmaz
Kahvaltı yaptınız mı?
Şey, Meclis'in toplamıştı.
mı? Ela çoban senin ayın
Çay
Kahvaltı yaptılar yani.
yılın dolmaz mı? Deyip kesti.
Eniştem ya.
Ayakta var.
Eyvallah dede sağ ol.
Babam da yemeğini yedi akşam ki.
Baban akşam.
Evet Hüseyin dayım da geldi. Asker.
Uğur.
Şey nerede burada?
Keçi, keçi de orada.
Kahvaltı yapardık, bir saat sonra da onu yapardık işte.
Hani?
Hepsini beraber tabi bir şey yorulmuş oldu.
He he yap baba.
Yeriz.
Zaten evli olmuş da.
Aa, aa, akşama da buradaydı ya.
Evet şu an güpteyiz. Yukarı güpte.
Dede akşamın kadar kalkıyor, gözü.
Atmosfer muazzam.
E, yemeği arada abla bir daha yıkamaz.
Şu doğayla baş başayız burada şu an. Mallar da geldi gördüğünüz üzere abi aşağıdalar bakın.
Geçen biz kahvaltı yaptık.
Ortam süper muazzam.
Şimdi yapayım çatabiliyor musun?
Oksijen bol. Öyle bugün buradayız. Kapatıyoruz.